Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Çalışıyordum ancak haberim oldu. Beni bağışlayacağınızı umarım Tahsildar efendi.
Bakın, ben tahsildar falan değilim. Öğretmenim. Yani muallim.
Ha?
Baba! Yemeği hemen mi istersiniz?
Bugün kalsın. Çünkü muallim efendi hemen dönmek ister.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hemen dönerse de isabet eder. Çünkü bu köyde ne mektep ne de okuyacak çocuk bulunmaktadır. Meşveret bitmiştir.
Bitmemiştir. Çocuklara okuma yazma öğreteceğim, mutlaka.
Okul yok dedim.
Yapacağız, mutlaka.
Yapamayız. Çalışacak boş adam yok.
Devletin emri var, yapılacak.
Öyle de böyle de olmayanı bizden alamazsın. Mümkünü yok.
Sen sus! Ben almaya değil, vermeye geldim.
Hoş gelmişsin evlat. Köyümüze onur getirdin.
Bu boynundaki ne böyle? Bu tür kullanıldığını hiç görmemiştim.
İnek zili. <laughs> Analığı takmıştır, kaybolmasın diye. <laughs> İnek temsili.
Okul açılınca gelirsen bunu çıkaracağız. İnsan temsili. Bak kardeşim, bir ayağı tekkede, bir ayağı Mekke'de olanların yönetimi bitti. Yarın okul yapımına başlanacaktır. İmece konmuştur, hepsi bu. Ah Gazi dayı, ah! Ama yakındır. Okullardan yetişecek aydın din adamları, İslam'ın üzerine giydirilecek kara urbayı yırtıp dinimizi gerçek kişiliğine kavuşturacaktır. Hele şu adam... Yıkıl çağların gerisindeki karanlık düşünce! Yıkıl!
Hocam! Adak ağacımızı yıktın! Uğursuz!
Taassubu yıktım! Kör inancı!
Dinimize ters düştün sen! Günahkar!
Dinimize ters düşen, bu ağaca zilleri, çaputları bağlayıp medet umanlarla, onları bu yolda azmettirenlerdir. Bilmez misiniz ki dinimizde put yoktur? Haramdır! Ve sizler, hastayız, işimiz var diye saklanan tembeller. Bilmez misiniz ki bu ağacın kendine bile faydası yoktur? Bakın hepsi yemyeşilken o bir yaprak bile vermemiş. Şimdi bir işe yarayacak. Şimdi kutsal, ulu bir işe yarayacak. Bakın arkadaşlar, ben kaba güce karşıyım. Çünkü öğretmenim. Barış adamıyım. Barış! Barışı belleten, yayan, yaşayan bir adamım. Ben Kuvâ-yi Milliyeciyim. Atatürk'ün askeriyim. Çalışanın yeri yanımda, tembelinki karşımda.
Şeytanın ümmeti müslimin de yeri yoktur. Senin de! Sen lanetsin!
Sen susacaksın yobaz! Ben oldukça susacaksın! Ben senin kaderinim! Baş kaldırdıkça karşına çıkacağım! Ezeceğim!
Maluba muafı olur. Öpebilirsin.
Öp, öp hadi! Hastalık neyim kapmazsın, kolonyalaşım.
Öğretmen Kemal'im. Benim de bir öğretmenim var. Mustafa Kemal. Ben onun eliyim, diliyim. Ama okulumuz ve ilk dersimiz hepimize hayırlı olsun. Hayırlı olsun! Gözün aydın atam. Müjdeler olsun. Eğitim seferberliğimiz başladı. Bizim aklımız, önderimiz sensin. Senin devrimlerin.
Şekil, şekil vururum ha! Oh! Hele bu da ne? Oh! Oh! Katır çiftesi gibi. Dur hele dur. Bu da ne be?
Boks derler adına. İngilizlere esir düştüğümde öğrenmiştim. Dikkat et.
Ha? Esir mi? <laughs> Esirden mi düştün? Hele nasıl kurtuldun ha?
Kendilerinden öğrendiğim bu oyunla.
Oh! Oh! Dur, dur, dur çok fenayım. Kusacağım lan, kusacağım.
Ben on yedi köyün öşürünü toplayan Osmanlı'nın tımar sahibi bir babanın mahdumuyum. Ya sen? Sen kimsin be? Hı?
Kim mi? Öfkesi dinmeyen, silahlarına veda etmiş eski bir Kuvâ-yi Milliyeci. Şimdi ise dahili bedhahlarla uğraşan bir cumhuriyet öğretmeni. İstiklal mahkemelerini unutma dayı bey. Menemen'de olanları unutma. Belki ekmeğimiz aşımız yok. Ama askerine memuruna dokunanı yaşatmayan bir başımız var. Benim babam ölmez Ali. Fikirlerinde, devrimlerinde yaşar gider.